Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba bir video ile geldim arkadaşlar. Oyundan bağımsız bir video çekiyorum ama yine de bize çok yararı dokunacak bir video çekiyorum arkadaşlar. Tonguç Akademi setlerini alacak arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Şöyle göstereyim. Bugün Tonguç Akademi'nin 3'ten 4'e setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle iki tane kitap var içinde. Arkadaşlar incelemeye geçmeden önce şu şekilde gördüğünüz gibi Tonguç Akademi'nin bu testleri incelemeniz için yaptığı bir uygulama var. Test arkadaşlar pardon. Bu testten video çözümünü izleyebiliyorsunuz ya da şu uygulamadan, şu iki uygulamadan izleyebiliyorsunuz. O zaman incelemeye geçelim. Şimdi ilk önce 3'ten 4'e inceleyeceğim. Sonra 0'dan 4'e tüm dersleri inceleyeceğim. Bu bayağı kalın bir kitap şöyle. Şimdi ilk önce şöyle zıt renkler kullanılmış ve güzel renkler kullanılmış. Kapağı bu şekilde. Şurada 3'ten 4'e giden bir çok tatlı tonguç görüyorsunuz. Ben tongucu çok seviyorum. Niyeyse yani çok tatlı geliyor bana. Hazırlık kitabı içinde Türkçe, matematik, fen var. Hadi bakalım başlayalım. Burada kullanım kılavuzu var. Şöyle bakın, burada da TETS'in kullanımını gösteriyor. Bu şekilde. Şöyle bir kapak var. Burada işte ön söz, 3'ten 4'e hazırlık kitabı, yayın falan yazıyor. Şöyle İstiklal Marşı. Burada arkadaşlar Türkçe, matematik içindekiler var burada. İçindekiler bölümü var. Şöyle 3 dersin. Arkadaşlar ben bundan çözmeye başladım. Ben buna göre bir plan yaptım arkadaşlar. Bu plan ise şu: her gün ben her dersten 4 test çözüyorum arkadaşlar. Türkçeden 4 test, matematikten 4 test, fen bilimlerinden de 4 test çözüyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel sorular var ve arkadaşlar neden güzel bu? Çünkü bakın bir sayfası test, hatta buralarda değil ne? Bakın bir sayfası test, diğer sayfasında 2 soru var. Burada buradakilerin anlatılıyor. Anlatılanların da burada soruları var. Bu şekilde çok güzel bir kitap. Şimdi bunlar Türkçeleri. Hepsi 29 veya 25 test. Şöyle matematikte mesela bakın benim çok yanlışım çıkmadı. Böyle tabi dikkat sorularında bir iki tane yanlışım çıktı. Bir tane yanlışım çıkmış mesela bakın burada. Benim çok yanlışım çıkmıyor matematik. Ben çünkü matematik seviyorum. Niyeyse. Yani bir garip bir şekilde seviyorum matematiği. Bakın mesela geçen gün çözdüğümü açacağım size. Böyle bakın. Burada 2, 2 yazıyor. Mesela diğerlerinde 1 yazıyordu. 1.
En son çözdüğümde bakalım kaç yanlışımız çıkmış. En son 11'den başlamıştım. Bakın bu testte hiç yanlışımız yok. Bu testte de hiç yanlışımız yok. Bu testte de yanlışımız yok. 14'e kadar yapmış olmam lazım. Evet bakın bu testte de hiç yanlışımız yok. Mesela matematikte dün yaptıklarımın hiç yanlışı çıkmamış. Şöyle şimdi fene gidelim. Şöyle fen mesela fenin ilk testinde yanlışım çıkmamış. İkinci testinde de yanlışım çıkmamış. Üçüncü testte de yanlışım çıkmamış. Ve bakın arkadaşlar şöyle şurada yazıyor ya konu tekrar raporu, hatta şu şekilde yaklaştıracağım. Konu tekrar raporu yazıyor ya arkadaşlar. İşte bu konu tekrar raporunda testlerde ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar da boşunuz var buraya yazıyorsunuz. Ve bakın 4. sınıfta göreceğin konu başlıkları yazıyor. Kayaçlar, hatta şöyle alıp göstereyim. Kayaçlar, madenler, fosiller, dünyanın dönme ve dolanma hareketleri. Ve arkadaşlar bunları Tonguç 4. sınıf YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ben hepsini Tonguç 4. sınıftan izliyorum. Bakın mesela bunda birazcık yanlışım çıkmış. Mesela 2 tane yanlışım çıkmış bunda. Bu kitap bu şekilde. Bunu birazcık uzun inceledik gibi geldi bana. Şimdi 0'dan 4'e inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu video bu arada unutmadan söyleyeyim. Bu videoya 10 like gelirse şimdi göstereceğim. Şu ikisini şöyle bir alayım. Tonguç Akademi'nin şöyle kupa setini inceleyeceğim. Bu tabi kameraya sığmıyor. Çok fazla kitabı var kupa setinde. Tamamdır. Şimdi 0'dan 4'e inceleyelim. Buna hiç bakamadım çünkü ben daha çok bunu çözüyorum. Daha bu 0'dan 4'e bakamadım. Buna da bakacağım ama. Şimdi kapağı yine çok güzel zıt renkler kullanılmış. Burada yine bir tonguçumuz var ya. Çok tatlı bu tonguç arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Konu anlatımlı soru bankası. Sıfırdan tüm konuları sıkılmadan öğren yazıyor. Burada yine şöyle uygulamalar vermiş burada. Bunda yeni bir uygulama da var. Eğitim planlama sistemi diye TEPS. Şöyle yine burada görüş ve öneriler falan yazıyor. Yine burada böyle Gençler Hitabı İstiklal Marşı. Burada yine içindekiler bölümü var. Bunda bütün dersler var. Şöyle göstereyim. Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, din kültürü, İngilizce de var bunda. Ve en çok sevdiğim İngilizce ve matematik, bir de fen. Bakın mesela bu çok güzel. İlk önce bu kitabı anlatayım ben. Bir içine baktım ben sadece.
Burada çözeceğimiz konunun anlatımı var. Bir sayfa test var. Çözeceğimiz konu bir sayfa test. Bakın anlatıyor, çözdürüyor. Anlatıyor, çözdürüyor. Bakın burada bütün hepsini anlatıyor. Burada da burada geçen bütün her şeyi buraya veriyor. Anlatıyor, çözdürüyor. Şimdi burası Türkçe. Şu matematiğe girelim. Mesela ünite 1. Doğal sayılarla yuvarlama sıralama. Tabii siz görmüyorsunuz. Biraz şöyle yapayım. Doğal sayılarla yuvarlama sıralama diyor. Şu şekilde. Kitabı sığdıramıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Mesela burada da doğal sayılarla yuvarlama falan yazıyor. Şöyle. Sonra bu şekil. Şimdi fene bakalım. Fen genellikle yeşil renk oluyor. Evet bakın. Tebrikler. 0'dan 4'e matematiği tamamladın diyor burada. Tebrikler. 0'dan 4'e matematiği tamamladın. Burada da bir tonguç var. Çok tatlı ya. Fen bilimleri yazıyor burada. Şöyle fen bilimlerine geçiyoruz şimdi. Fen bilimlerinde anlatımlar daha güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ama ben şunu söyleyeyim. Tonguç Akademi'de ben kayaçları biraz zor bulduğum için iki defa izledim ben kayaçları. Şöyle kayaçlar anlatıyor yine. Anlatıyor. Madenler, fosiller ve fosillerin oluşumu. Ben mesela şu an bu üniteyi geçtim Tonguç Akademi'de. Bu şekilde. Şimdi kırmızı olanlar ne? Aynen. Kırmızı olanlar hayat bilgisi. Şu şekilde bir kitap. Bakın burada anlatıyor. Burada da böyle şeyler var. Tamam. Bakın burada yine anlatıyor falan. Bir İngilizceye bakalım ya. Ben İngilizceyi çok merak ettim. Şu an bu arada arkadaşlar bu notlarım kısmı çok iyi oluyor. Bakın şöyle son sayfada notlarım kısmı var arkadaşlar. Bu notlarım kısmı hani defterlere yazmayın. Bu kitabın arkasında dursun. Hani işte İngilizce notlarım falan. Bir şey unuttuğunuzda bu arkadan bakma amacı. Bu şekilde cevap anahtarları var burada. Bakın mesela My Day E. Daha garip şeyler var. Bu arada öğretmenim ve İngilizce öğretmenimi buradan öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum. İkisini de çok seviyorum. Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu video dediğim gibi 10 like geçerse Tonguç Akademi kupa setini inceleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.